Denizli'nin Babadağ ilçesinde eşsiz bir doğanın içerisinde yer alan YARDAN Çayı Mesire Alanı, Babadağ Belediyesi'nin gerçekleştirdiği rekreasyon çalışmasıyla yeniden ilçeye kazandırıldı. Yapılan ahşap kamelyalar, köprüler, salıncaklar ve kafeterya gibi düzenlemelerle bambaşka bir güzelliğe kavuşan mesire alanı, ilçe halkının yanı sıra pek çok ziyaretçinin de beğenisini kazanıyor. Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı, mesire alanında basın mensuplarıyla buluştu, projeyi tanıttı. İlçede devam eden ve yapılması planlanan projelerden de söz etti. Sohbet havasında geçen buluşmada gazeteciler yemyeşil doğanın içerisinde keyifli bir vakit geçirme imkanı da buldu. Başkan Atlı gazetecilere yaptığı açıklamada ilçeye kazandırılan YARDAN Çayı Mesire alanının Babadağ'a çok yakıştığını vurguladı.
Aslında tabii burası yeni bir mekan değil. Daha önce de yaklaşık yirmi yıldan beri Babadağ'a ve Babadağlılara hizmet eden bir e, mekan. Bu sene burada biraz releve çalışması yaptık. Yenileme, düzenleme çalışmaları, peyzaj çalışmaları yaptık. Yeni haliyle ve yeni yüzüyle e, halkımızın hizmetine sunmuş olduk. Bence hem şu anki e, modern görünümü hem de yeni işletmecileriyle çok e, beğeni kazandı. Gelen misafirlerimiz çok memnunlar. Biz de böyle bir tesisin ilçemizde olmasından ve hem şehir dışından hem de Babadağ'dan buraya gelen misafirlerimizin memnun ayrılmasından dolayı çok mutluyuz.
Başkan Atlı önümüzdeki süreçte ilçede gerçekleştirmeyi planladıkları festival ve etkinliklerden söz etti. Herkesi Babadağ'a davet etti.
Festivaller bizim için e, bildiğiniz gibi çok önemli. İlçemizin hem tanıtımı hem de gastronomi e, zenginliklerimizin e, halkımızla buluşması adına, ilçe halkımızın festivallerdeki ekonomik kazanımları adına e, çok önemsiyoruz. Geçen sene biliyorsunuz Baba Fest'i e, Rahvanat yarışlarıyla birlikte yapmıştık. Bu sene biraz e, formatta değişiklik yapıyoruz. E, Eylül ayının on yedisi ve on sekizinde Rahvanat yarışını yapacağız inşallah. E, Ekim'in de yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçünde e, Baba Fest'i yapmayı planlıyoruz. Bu sene hem Baba Fest'te hem Rahvanat yarışlarında e, çok farklı sürprizler, çok değişik etkinliklerle halkımızın huzuruna çıkmayı planlıyoruz. Onun dışında tabii Temmuz ayında Babadağ'da yine bir ilk olan karavan kampı ve karavan festi yapmayı düşünüyoruz. Şu an onunla ilgili hazırlıklarımız ve çalışmalarımız e, tam gaz devam ediyor. Arkadaşlarımız bununla ilgili gece gündüz çalışıyorlar. Zaman biraz daraldı. Kurban Bayramı'ndan sonra yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört Temmuz'da inşallah Karaçöplen bölgesinde Türkiye'nin her yerinden karavan ve doğa severleri BABADAĞ'da ağırlamak istiyoruz. Onların biliyorsunuz sosyal medya etkileşimleri çok inanılmaz e, boyutlarda. Hem bunu kullanmak hem de ilçemizde farklı bir etkinliğe e, başlamış olmak istiyoruz. Biz tabii eskiden beri ilçemizde birçok festivaller, keşkek şölenleri, farklı çalışmalar yapıldı. Bizden önceki belediye başkanlarımız da ilçenin gelişmesi adına çok özel çalışmalar yaptılar ama biz biraz format olarak bazı konularda değişiklik yapmak ve modern çağa, teknoloji çağına, insanların beklentilerine ve taleplerine uygun olarak yapmayı hedefliyoruz. İnşallah bu senede e, festivallerimiz çok güzel geçer. Hem ilçe halkımız hem de biz yaptığımız işten keyif alırız. Mutlu mesut bir yıl geçiririz diye ümit ediyorum. Pandemi dönemi aslında bizim iki bin on dokuzda başladığımız turizm çalışmalarına e, çok ciddi anlamda e, zarar verdi diyelim. Ama sonuçta tabii bütün dünyanın e, verdiği bir sınavdı. Dolayısıyla biz de bundan e, fazlasıyla etkilenmiş olduk. Ama artık pandemi tamamen hayatımızdan, gündemimizden çıktı. E, kaldığımız yerden projelerimize ve turizmle ilgili ilçemizin e, gelişmesi adına çalışmalarımıza devam ediyoruz. Elimde gördüğünüz broşür Babadağ Seni Bekliyor isimli bir broşürdür. Burada ilçemizi ziyaret eden, e, turizmle ilgili günübirlik seyahat eden misafirlerimizin uğrayabilecekleri noktalar oluşturduk. Bir tane rehber eşliğinde hem kahvaltı hem de öğleden sonra gastronomi kültürümüzle alakalı keşkek ikramlarımız oluyor. Ben e, bu broşürün ve bu çalışmanın inşallah önümüzdeki yıllarda daha ileriye gitmesini ümit ediyorum. İlçemizin e, farklı noktalarını ve çıkış yollarını gösteren bir de turizm haritası hazırladık. Bunları biz e, çalışmalarımızda e, kullanıyoruz. Bunlar önemli materyaller. Bir de biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda e, Forum Çamlık'ta e, Benim için Babadağ isimli bir e, tanıtım günleri yapmıştık. Orada da e, çok iyi geri dönüşler aldık. Bu tanıtım günlerinin hem standlarımızı ziyaret eden hem de kadın kooperatifimizin yaptığı el emeği, göz nuru ürünleri satın alan misafirlerimizden çok iyi izlenimler aldık. İnşallah o tanıtım günleri etkinliğinin e, geri dönüşlerini önümüzdeki e, haftalarda ve aylarda iyi bir sezon geçirerek mükafatını almış olmayı ümit ediyorum. E, Babadağ tanıtım günlerinin içerisinde bir de Babadağ'ın geçmiş yüzyılına ışık, ışık tutan ve Babadağ Belediyesi'nin arşivinde yıllarca e, hizmet verecek olan bir Benim için Babadağ isimli belgesel hazırlamıştık. O da çok beğenildi. Ben bir kez daha o tanıtım günleri ve Belgeselin hem hazırlanmasında hem de halkımızın beğenisine sunulmasında emeği geçen bütün arkadaşlarıma e, şahsım adına teşekkür ediyorum. İnşallah Babadağ'ı önümüzdeki yıllarda çok daha güzel günler ve çok daha iyi yıllar bekliyor.